Merhaba Hint dizi severler. Orijinal adı Punar Vivaah olan yeni Hint dizisi ekranlardaki yerini aldı. Bahar Yeli dizisi kaç bölüm sürecek? Yeni yayınlanan Hint dizisi ne zaman final yapacak? Merak ettiğiniz sorular şimdi videomuzda. Yeni Hint dizisinin gelişi heyecanı arttırdı. Uzun zamandır Hint dizilerine ara verilmişti. Şu anda ekranda ne Tayland ne de Pakistan dizisi kaldı. Gözler şimdi yeni başlayan Hint dizisi Bahar Yeli'ne çevrildi. Yash ve Arti'nin aşk hikayesinin beğenileceğini düşünüyoruz. Bahar Yeli dizisi Zee TV'de 20 Şubat 2012'den 17 Mayıs 2013'e kadar yayınlanmış bir dizi. Başrollerini Gurmeet Chandru ve Kritika Şengar paylaşıyor. Bahar Yeli Hint dizisi orijinal bölümü 325 bölüm. Bizde bu durum değişiyor. Çünkü Hindistan'da dizilerin bir bölümü 20 dakika civarında yayınlanıyor. Bizde ise 1 saat 20 dakika kadar sürüyor. 5 bölüm birleştirip yayınlandığı da oluyor. Bu yüzden bizde orijinal bölümler birleştirilerek yayınlandığında 65 ila 85 bölüme kadar tekabül edebilir. Dizi yayından kalkmaz ve yayın saati değişmezse normal şartlarda Şubat ve Mart ayına kadar sürecek gibi görünüyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.